Dostluk dediğin. O gün okula geldiğimde canım çok sıkkındı. Sıra arkadaşım ve aynı zamanda en yakın dostum olan Alp, bana bu halimin sebebini sorduysa da söylemedim. Bundan sonra hiçbir şeyin önemi yoktu. Benim için zaman durmuştu artık. Belli ki hiç ilerlemeyecekti. Alp benden bir cevap beklerken öğretmenimiz sınıfa geldi. Türkçe kitabımızın 100. sayfasını açtık. Öğretmenimiz Nasrettin Hoca'nın hayatından ve fıkralarından söz etmeye başladı. Derken zil çaldı ve hemen bahçeye koştum. Sağa sola bakınıp aranmaya başladım. Soluk soluğa kalmıştım. Alp'i gördüm yanı başımda. Meğer arkadaşım Alp benim hareketlerimden şüphelenmiş, bir aksilik olduğunu anlamış ve beni takip edip peşimden gelmişti. Elini omzuma attı. Gözlerimin içine dikkatle baktı. Ne oldu Mustafa? Böyle kan ter içinde ne arıyorsun? Yalan söylemeyi beceremem ama Alp'e doğruyu da söyleyemezdim. Kekeledim. Ara yok. Ama Alp anladı benim bir şeylerin peşinde olduğumu. Acı acı gülümsedi ve şöyle dedi. Tamam Mustafa, sen bilirsin. Ben arkadaş olduğumuzu düşündüğüm için sana yardım etmek istemiştim sadece. Alp'i üzmeyi göze alamazdım. Başladım olanları anlatmaya. Dün okula getirdiğim saat babamındı. Saati izinsiz alıp getirmiştim. Akşam eve gittiğimde çantamda bulamadım. O saat babam için çok önemliymiş ve çok pahalıymış. Annem, babam, abim dün akşam hep birlikte saati aradık ama bir türlü bulamadık. Alp ile o teneffüs boyunca saati aradık. Bir sonuç elde edemedik. İkinci dersin zili çaldı. Ders gene kaldığı yerden Nasrettin Hoca fıkralarıyla devam ediyordu. Arada fıkralardan biri anlatılıyor, bütün sınıf kahkahalarla gülüyordu. Üstelik Alp de katıla katıla gülüyordu. Bir arkadaş böyle yapmamalıydı. Ama yapıyordu işte. Şaşırdım. Hatta üzüldüm. Ben ona anlatmamış mıydım olanları? Bir önceki teneffüste birlikte aramamış mıydık saati? Neden böyle oldu şimdi? Az önce benim sorunumla ilgilenen Alp gitmiş, yerine bir başkası gelmişti sanki. Neden bilmiyorum. Öğretmenimizin demin anlattığı fıkrada geçen el elin eşeğini türkü çağırarak arar sözü geldi dilimin ucuna.
İçimdeki ses haykırdı. Ama Alp böyle düşünmez. O benim sıkıntımı kendi sıkıntısı sayar. Benim derdimle dertlenir. Benim problemimi kendi problemi olarak görür ve ona göre davranır, dedim. Tam bu esnada zilin sesiyle irkildim. Hemen bahçeye koştum saati aramaya. Alp de geldi benimle. Çabucak bir plan yaptık. Ben arka bahçeyi arayacaktım, Alp ön bahçeyi. Aramaktan yorgun düşmeme rağmen saati bir türlü bulamadım. Alp saati bulmuştur umuduyla ön bahçeye geldim. Bir de ne göreyim? Alp unutmuştu beni. Bırakın saati arıyor gibi görünmeyi, arkadaşlarıyla futbol oynamaya dalmıştı çoktan. İçim içimi yiyordu benim. Alp bunu bildiği halde top peşinde koşuyordu. Saati bulmaktan umudu kesmiştim artık. Ne yapacağımı düşünürken öğretmenimizin sesini duydum. Mustafa, sınıfa gel. Yanlış bir şey mi yaptım acaba diye korktum. Öğretmenimiz saati sıranın üstünde unuttuğumu görmüş. İyi bir marka ve pahalı bir saat olduğunu anlayınca da alıp saklamıştı. Sabah gelirken de saati babama verdiğini söyledi. Fakat Alp'in yaptıkları beni çok üzdüğü için tam olarak sevinemedim saatin bulunmasına. Neredeyse ağlayacaktım. Alp'in yaptıklarını sindiremiyordum. Kendime bir söz verdim. Hayatım boyunca arkadaşım dediğim herkesin sıkıntısını, acısını, derdini kendi derdim, kendi sıkıntım, kendi sorunum gibi sahipleneceğim. Selim Keklik. Kısaltılmıştır.